Günümüzde biliyoruz ki yakınlarımızda da örnekleri var. Üzülerek söylüyorum bunu. Evleniyor çiftler, bazen bir çocukları oluyor. Çocukları çok küçükken hatta daha yaşını bile tamamlayamadan boşanabiliyorlar. Veya çocukları 3-5 yaşına geldiğinde boşanabiliyorlar. Çiftler neden boşanıyor olabilir?
Her kadın için bahsetmiyorum ama kadınlarımız genelde evdeki ailesel sorunlarından kaçmak için birliktelik kurduğu insanla evlenmek istiyor. Diyor ki ben evleneyim kafam rahat olur diyor. Aslında asla öyle değil. Çünkü ben çok yakın bir çevremden buna şahit oldum. Kadın kendi hayatından kaçmak isterken, baba tarafından kaçmak isterken sevgilisiyle evlendi ve çocukları daha 1 yaşını doldurmadan boşandılar. Çocukları şu an 6 yaşında ama tamamen anne ve baba ayrı olarak büyüyor. Bir taraf ailesinden kaçtı, diğer taraf artık aile ve toplumun baskısıyla evlen artık, evde mi kaldın baskısıyla bulduğu kişiyle evlenmek istedi ve sonrasında hem ekonomik zorluklar hem daha birbirlerini tam tanımazken evlilikleri oturmadı. Yani 6 aylık tanıdığınız bir insanla evlenemezsiniz. Bir insanla evlenmek istiyorsanız en az, en az bir sene geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir insanın sinirliyken her olaya verdiği tepki farklıdır. Aynı şekilde mutluyken de herkes mutluyken gülmez mesela. Bazen mutluluktan ağlar, bazen mutluluktan sinir ve bizim bu duyguları tam anlamıyla karşılıklı tanımadan bir insanla aynı eve çıkmamız ben çok doğru bulmuyorum. Çünkü aynı evde yaşamak göründüğü kadar kolay değil. Biz günümüzde kardeşimizle bile aynı evde yaşarken sıkıntılar yaşıyoruz ki elin oğluyla ya da elin kadınıyla anlaşalım. Sonuçta aynı kan bağını bile taşımıyoruz. Ona katlanmamız için bir sebep yok sevgi dışında. Ama sevgi de tek başına yeterli değil bence.
Hı hı.
O şekilde düşünüyorum.